Dostlar üç yüz yirmi üç bin yaptık bakiyemizi. Devam ediyoruz oyunumuza bakalım. İnşallah şöyle bir beş yüze doğru gideriz diyelim. beş K'lı atıyoruz. Kazanmamız gerekiyor. Kazanmamız gerekiyor artık. Yüksek gelsin kartlar. Ne olur yüksek gelsin. Ulan oğlum kasaya değil bize gelecek bize.
Ve kesme kartımız geldi efendim.
Ah ulan ah. Kırmızı kartlar, sevmiyorum seni.
Evet.
İnşallah güzel bir veda olur diyeceğiz de pek öyle olacak gibi durmuyor dostlar. Maalesef.
Kaldık on ikiye.
Yer çok avantajlı onla.
on ikiye bir kart daha istedik. on dokuz yaptık bu şekilde, çok güzel. Kaldık beş on beş.
Hadi bir yirmi bir yap şurayı. yirmi bir olsun.
beş on beşe kart çekiyoruz ve yirmi bir yapıyoruz.
İşte bu.
Tebrik ederim, mükemmel. sekiz için kararır.
on sekiz yapalım orayı da.
İstedik.
Evet. Ulan oğlum ağzımızla oynuyoruz lan resmen. Ne desek oluyor amına koyayım.
Kaldık. Son olarak altı
Hadi patla artık kasa be. Patla da şu parayı alalım buradan ya.
Almayı tercih ettik. Açıyorum efendim. on altı ile başladık.
Ama patlaman gerekiyor artık ya.
Hadi bakalım kasayı patlatır mıyız?
He?
Patlattık. Çok güzel.
altmış bin.
Bir masayı kazandık.
Oy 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 oy.
Bol şans, bol kazanç dilerim.
Harika oldu. Harika. Evet. İşte bu ya. Bu kadar basit ya.
Tekrardan açıldı. Aynı zamanda sabrınız için şimdiden teşekkür ederim. Kartların gitme vakti gelmiştir efendim.
Kartlar gidiyor. Gitsinler bakalım. Buyursunlar efendim.
Evet Slot Baba, gün nasıl geçiyor? Sizinle daha önceden oynamıştık yanlış hatırlamıyorsam.
Vallahi çok iyi geçiyor. Vallahi güzel geçiyor ya. Sabah sabah epey epey kazandık. Sabah sabah süper geçiyor diyelim. Yazılar gelse bir de. Hayda.
Evet kartlarımız da geldi.
Oğlum niye böyle oluyor lan?
Hoş geldi. Mavi kartlar, bol şans, bol kazanç getirmesi dileğiyle bahislerimiz kapandı efendim. İlk kartlarımız geliyor, bakalım neler neler geliyor.
İyi kazandık diyelim.
Yazılar gelmiyor. Efendim ufaktan interneti bir kontrol edelim. Papaz var yerde.
Oy.
Papaza dikkat edelim, papaz olmayalım.
Papaza dikkat edelim. Papaz önemli dostlar.
Evet, beş blackjack var, kaldık altıda on üç için karnedir. Güzel geçiyor, iyi kazanç. Tebrik ederim efendim, mükemmel. on üçe bir kart daha çektik. Maalesef çok fazla.
Hayda.
yedi on yedi. <clears throat> Affedersiniz. Evet, on yedide kaldık, on. Bir kart daha çektik.
Güzel.
yirmiye ulaştırdık. Çok güzel, mükemmel.
Hadi bu altıyı da kurtaralım ya.
Kaldık. Son olarak altı için bir kart.
Kasa patlar inşallah dostlar diyeceğim de zor ama.
Bir kart daha istedik altıya. Bu şekilde on üç.
Ya şu on üçlerden nefret ediyorum ya. Hiç sevmiyorum dostlar ya.
Bir kart daha istediniz. on yedi.
Ne on üçmüş arkadaş. Bu ne on üçmüş ya.
Kaldık o zaman on iki.
Hadi bakalım. Püh amına koyayım.
yirmi var. Bir beraberlik ve Blackjack'i kazanmayı tebrik ederim diyelim de bol şans, bol kazanç diyelim.
Tüh arkadaş. Hadi hepsini de şöyle çöküyoruz.
Bahislerimiz tekrar açıldı. Buyurun.
Dostlar uzun tutmayacağız. Şöyle hadi bakalım ya. Bakalım bırakalım burada.
Bahisler kapandı, bol şans.
Kazanırsak bırakıyoruz dostlar. Hadi inşallah diyelim. Çünkü çok güzel para kazandık. Risk etmek istemiyorum. İzleyeceğiz bakalım.
dokuza karşı oynuyoruz.
Arkadaşım niye dokuza karşı oynuyoruz? Niye hep böyle şeyler bize denk geliyor ya? Yan da yok değil mi?
Efendim karar vaktimiz gelmiştir dokuz için.
Eyvah eyvah. Yan da boşa gitti be.
Bir kart daha istedik buraya. on, yirmi oldu.
Güzel.
yirmide kaldık on.
Hadi yirmi diyelim burayı da.
Bir kart daha. on üç.
Ya on üçe sokacağım artık. Yeter ya on üç ya. Yeter on üç ya.
Bir kart daha istedik. yirmi bir efendim, tebrik ederim.
Yeter ha.
Mükemmel. Kılçıksız. on üç.
Kılçıksız da zar zor yani.
Bir kart istedik buraya.
Gelen kartlar kötü ya.
on beş. Kaldık altı, on altı.
Hadi beş ver.
Çektik bir kart daha. on iki oldu.
Hayda. Amına koyayım bu gelen kartları sikeyim ya. Vallahi billahi ya.
Bir kart daha çekiyoruz. on beş.
Bu nasıl kart bunlar arkadaşlar?
Kaldık on.
Hadi onlu buraya gelsin bari. Buraya bu kadar bak boş geçtik. Ver burayı bir onlu be.
Ona bir kart çekiyoruz.
O da olur.
on dokuz çok.
Sıkıntı yok, o da olur.
Kaldık on dört. Çektik bir kart daha.
Patlatma.
Maalesef çok fazla.
Belliydi dostlar.
Son olarak sekiz için.
Belliydi.
Bir kart daha çektik. on altı.
Evet artık kaderimizi bekliyoruz, bakalım ne olacak. İki el güzel ama.
Kaldık on altı. Ben de açıyorum. on beş.
Hadi patla ya.
Umarım şu kasayı da patlatırız.
İşte bu. altmış iki bin T L. Vay vay vay.
Tebrik ederim diyelim de bol şans, bol kazanç dilerim.
Dostlar güzel geldiği için son bir elli daha yapıyorum şöyle fazla risk almadan. Gönül ister yan bahisler de gelsin ya. Hadi bakalım.
Bahisler tekrar açıldı, buyurun. Bahisler kapandı, bol şans dilerim.
Ulan amma ufak geldi gene ya. Ah ulan ah. Ah ulan iyi ki, iyi ki ufak bakiye yaptık, görüyor musunuz?
Geldi.
Yere geldi on. Vay arkadaş çok kötü ya. Ne diyebilirim ki? Ne diyebiliriz ki dostlar?
Kartlarımız geldi bu arada. Yan bahisi tebrik ediyorum. on iki için karnedir.
O kadar kötü eller geldi ki dostlar.
Daha istedik. on yediye ulaştık. Size
Yani kasa patlamazsa baş, başka çarem kalmıyor. Kaybedeceğim gibi.
on yedide kalıyoruz on beş.
on beş, on beş, on beş, on beş.
Kaldık gene on beş.
Bu nedir ya?
Kalıyoruz. Koltuk dörtte de bir on beş var. Kaldık yirmi.
Kaldık on bir.
Hadi onlu buraya gel bari be.
Bir kart daha istedik. yirmiye ulaştık, çok güzel. Kaldık.
Dostlar kötü geldi be, kötü be. Son elimiz. Hadi inşallah güzel olsun.
Bir kart daha çekiyoruz on üç.
Gelen kartlara bakın dostlar. Zarla zorla inanamazsınız ya. Şaka gibi değil mi?
Bir kart daha çekiyoruz. Thank you. yirmi yaptık burayı da.
yirmi yirmi yirmi.
Kaldık, açıyorum o zaman. on iki ile başlıyoruz.
Patla bari be.
Ve on dokuzda bitirdik efendim.
Evet.
Annelerinizi tebrik ederim.
Son elli dostlar. İzleyen herkese teşekkürler. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.